Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Luna Coin, Lunc Coin cephesini ele alacağız. Düşüş sertleşiyor arkadaşlar. Daha da sert düşüşler oluyor şu anda Terra Luna ve Lunc Coin'de. Hepsini ele alalım, yorumlayalım. Bugün özelinde Eric Trump, yani Donald Trump'ın oğlu Eric Trump'tan ee, çok önemli açıklamalar geldi. Bitcoin'in bir milyon dolar olacağını söyleyen Eric Trump'ın açıklamalarına birlikte bakacağız. Bu düşüş ne düşüşü? Bu düşüş likitasyon düşüşü mü yoksa herhangi bir haber gelişme mi var hocam? Niye düşüyor diye çok soruyorsunuz. Hepsini ele alalım bu videoda isterseniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarımız tam gaz devam ediyor. Dün gece de bir canlı yayın açtık. Bugün de gece yine canlı yayın açmayı planlıyoruz. Abone olarak canlı yayınlarımızı da kaçırmamaya çalışın. Ufakta bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D P Coin, A D Panel Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bizler de yaklaşık iki milyon adet A D Panel Coin aldık arkadaşlar. Ön satış trenine atladık. Stage dörtte şu anda beşe yükselecek. Son üç gün kaldı. Zaten panelde de geri sayım mevcut. üç gün kaldı arkadaşlar. üç gün sonra fiyatı yükseliyor, bilginiz olsun. yüzde otuz ödüllü referans linkimiz var. Açıklamalar ve yorumlarda mutlaka referans linkimizde kaydolarak ödülünüzü almayı da unutmayın. Gel gelelim artık konularımıza. Bitwise, Bitcoin, Ethereum ve Solana'nın iki bin yirmi beşte tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağını tahmin ediyor. iki bin yirmi beş e, olarak verildi arkadaşlar tüm zamanların en yüksek seviyeleri. Bitcoin iki yüz bin dolar, Ethereum yedi bin dolar, Solana ise yedi yüz elli dolar olarak belirlendi. E, ben buraya e, yazmadım. Birazdan yazacaktım normalde ama Lunc ve Luna'nın da aynı keza buraya eklemek istiyorum. Buradan da söyleyeyim, iki bin yirmi beşte arkadaşlar Luna iki dolar, Lunc Coin içinde tek sıfır bir, yani sıfır nokta sıfır bir olacağını düşünüyorum. Ee, bunun için ne kadar yükseliş lazım, yüzde ne kadar yükselmesi gerekiyor konuşacağız zaten birazdan grafikler üzerinde ama Bitwise'ın bu verileri de önemli. Yani Bitcoin'e iki yüz bin dolar diyor. Kalkıyor Eric Trump açıklama yapıyor. bir milyon dolara çıkacak diyor. Ee, onu da okuyacağız şimdi zaten. Eric Trump Bitcoin e, bir milyon dolara çıkınca o gözler açılacak demiş. Kaldı ki zaten şu anda Donald Trump Bitcoin'i A B D'nin E, neredeyse yerel para birimi yapma çabasında. Yani Bitcoin şu anda deli gibi bir hype görüyor arkadaşlar. E, yani son yıllarda demeyeyim, Bitcoin kripto tarihinde ilk defa böyle bir boğa sezonu yaşıyoruz. E, zaten sert düşüşler her boğada olur. Düzeltme düşüşüdür bunlar. E, yakın zamanda tekrardan yükselişe geçecek. Hem Terra Luna Lunc hem de Bitcoin altcoin'ler yükselişe geçecek zaten ama e, bu söylemler daha önce eşi benzeri olmayan söylemler. Ee, daha düne kadar Bitcoin on beş bin dolara tekrardan düşer diyenler bugün Bitcoin iki yüz üç yüz bin dolar olacak diyor. Yani kaldı ki Donald Trump ve Donald Trump'ın oğlu da boş insanlar değiller kesinlikle ki bunların da söylemlerine dikkat etmek lazım arkadaşlar ki bir milyon dolar da e, olursa şaşırmam yani. Bir sonraki boğada atıyorum üç yıl sonra diyelim bir boğa daha oldu.
E, bir bakmışsın Bitcoin bir milyon dolar olmuş o boğada. Çünkü her boğada üzerine katarak ilerleyen bir kripto varlıktan bahsediyoruz. Yani bundan beş yıl önceki fiyatıyla şu anki fiyatı kesinlikle bir değil. Bundan beş yıl sonraki fiyatı da şu anki fiyatıyla bir olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden uzun vadede spot işlemde bekleyen arkadaşlar için güzel haberim var. O da Bitcoin yükselecek. Altcoin'ler de yükselecek tabii ki de. Doge olur, Shiba olur, Floki, Luna, Lunc bunlar da yükselecek illaki. Yani uzun vade bekletiyorsanız gayet mantıklı bir hareket. Kriptonun özellikle de bu döneminde diyelim. Ve E, grafiklere geçelim. Öncelikle şu iki bin yirmi beş tahminini okudum ya sizlere arkadaşlar. Çok sordunuz. Burada da yazmış birisi. Lunc Luna için bir tahmin yok mu? Bizzat buradan kendisine de cevap olsun. Hem yorum yazdığı için de teşekkür ederiz buradaki Efsanem sıfır ikiye. Şöyle de gösterelim kendisinin hesabını. Teşekkür ederiz. Hemen ben Luna Lunch'unu e, yorumumu katayım arkadaşlar. Şimdi Luna için ortalama iki bin yirmi beş e, baz alınırsa iki dolar dedik ama burada iki tane tahminde bulunacağım. Bir tanesi iki nokta iki dolar direnç seviyesi. Bir tanesi de yine buradaki direnç seviyesi olan iki nokta dokuz, hatta üç dolar. üç dolar da iki nokta dokuz demeyelim, üç dolar diyelim. İki tahminim var iki bin yirmi beş için. Bu ikisinden birisinin olmasını bekliyorum. E, Lunc içinse arkadaşlar yine aynı keza iki tahminim var. Bir tanesi zaten A T H kıracak. Bu birinci tahminim, kıracak, A T H kırılacak iki bin yirmi beşe kadar. Düşüncem o yönde. Ee, ikincisi ise dedik ki biz ne dedik? Tek sıfır bir mi dedik? Tek sıfır birlere şöyle aldığımda arkadaşlar şu anki seviyesi tek sıfır birden ziyade, dur onu düzeltelim. Tek sıfır bir yanlış oldu. Çift sıfır bir arkadaşlar demeye çalıştığım çift sıfır bir seviyesi iki bin yirmi beş tahminim. Tabi uzun vade tek sıfır bir olur bu arada. Videonun başında söylediğim şeyi buradan düzeltmek istiyorum. Ee, rakamlar karıştı. Çok fazla para işin içinde olduğumuz için ve rakamlarla ilgilendiğimiz için arkadaşlar artık coinlerin fiyatlarını birbirine karıştırır olduk. Burada ben iki bin yirmi beş tahminim e, Lunc Coin'de ise sıfır nokta çift sıfır bir dolar. Yani yazalım sıfır nokta çift sıfır bir dolar birinci tahminim, ikinci tahminim ise sıfır nokta üç sıfır altmış dört, yani A T H, A T H'ın kırılacak oluşu arkadaşlar. A T H kırılacak iki bin yirmi beşe kadar. E, çift sıfır bir dolar içinde yüzde binlik bir hareket lazım. E, ben şu an hesap makinesinden de direkt sizin için kaç x yapacağını hesaplayacağım arkadaşlar. Doğrudan fiyatını sıfır virgül sıfır sıfır üç sıfır on ikiden baz alıyorum şu anki fiyatıyla. Yani bunun e, yaklaşık olarak arkadaşlar yetmiş beş x falan yapması lazım. Aynen öyle. üç, üç sıfır on iki çarpı yetmiş beşten aynen yetmiş beş x yap, yapacak iki bin yirmi beş, e, iki bin yirmi beşe kadar. Çift sıfır bir dolarlarda tahminim şu anda Lunc Coin için. Merak edenlere buradan da bunu vermiş olalım. Ki bu tahminlerimiz de öyle uçuk kaçık tahminler değil. Ben bakıyorum bir dolar olacak diyenler var. Yok Luna on dolar yirmi dolar. Ya illaki belki olur. Tabii ki de kriptoda olmaz diye bir şey yok ama ben genelde olabilecek tahminlerde bulunurum. Üfürmeyi de pek sevmem arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, zaten bizi izleyenler biliyor. Biz izleyen, bizi bilmeyenler için buradan not geçmiş olduk. Şimdi Lunc Coin'de üç sıfır ona kadar düşüş geldi hocam. Tekrardan bugün özelinde de üç sıfır on bir dört yüzlere iğne attı. İki kere aşağıyı test etti. İki kere likit etti. iki milyon, iki milyar dolar, yani iki milyar dolara yakın bir likitasyon var arkadaşlar. Şu anki likitasyon e, bir yetmiş beş milyar, yani bir nokta yetmiş beş milyar dolar. Bu rakam iki buçuk milyar dolara kadar da çıktı bir ara, bilginiz olsun. Yani burada bayağı bir likit var. Hani bugün bana çok soru geldi. Hocam bu düşüş likit düşüşü mü? Hocam bu düşüş net bir likit düşüşüdür. Temizlemedir. Bu bunun aksi yoktur. Çünkü altında bir şey arayacak olsak sadece Luna Lunch düşse altında bir şey ararız. Sadece Doge düşse, X R P düşse altında bir şey ararız. Ama tüm piyasa düşüyorsa bu düşüş temizleme düşüşüdür ve sağlam bir yükseliş geleceğinin habercisidir. Her zaman söylüyoruz. Şu anda o kadar heyecanlıyım ki aslında. Birçoğunuzun aksine bir sağlam pump gelecek arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Bu düşüş, bu temizlemenin, bu gerilmenin. Hani biz her zaman burada şu e, benzetmeyi yaparız. Yayı ne kadar çok gererseniz o kadar sert bir e, ileriye atış atmış olursunuz. E, burada da yay geriliyor şu anda. Gerilesin, temizlik olsun, temizleme yapılsın. Sağlam yükselişler kapıda. Lunc Coin için öncelikli hedefimizi yine söyleyelim. Burada beklentimiz kısa vadede üç sıfır on yedinin yukarı kırılması, Luna için de seksen üç sentin yukarı kırılması, bir dolar altı Luna bedava Luna'dır, bilginiz olsun arkadaşlar. Onu da buradan altını çiziyorum. Detaylar geldikçe tabii ki de paylaşırız. Ee, abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya çalışıyorum. Son olarak da hacimlerin arttığını söyleyelim. Düşen noktalarda toplanılıyor. Sadece Terra Luna Lunc'un hacmi artmıyor. Çoğu coin'in hacmi artıyor arkadaşlar. Bunlara Ethereum'dur, Doge'dur, S H I B'dir, Floki'dir, hepsini X R P'dir bakabilirsiniz. Doğrudan yirmi dört saatte volümü artıyor. Fiyat düşse de volüm artıyor. Çünkü zaten fiyat düştükçe topluyor millet. Mesela iki nokta on dolara kadar düşmüş X R P. Bu iki nokta dokuz doları görmüş bir coin. Şu an buradan toplayan birisi tekrardan üç dolara vurduğunda, tavan yaptığında ya da üç doların üstüne attığında iki nokta ondan güzel bir yerden toplamış oluyor. Yani mantıken düşen noktalardan toplanabilir. Evet, bu soruya da cevap vermiş olduk bu şekilde. Aşağıdaki linklerden A D Panel Coin, A D P Coin incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bizleri destekleyin mutlaka. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.